Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Uslanmaz. Uzun bir aradan sonra karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Abi uzun zamandır neredesin diye soracak olursunuz. Yaklaşık 2 ay önce YouTube kanalıma video attım. O da biliyorsunuz büyük bir deprem geçirdik ülke olarak. Tekrardan hepimize geçmiş olsun. Umarım bir daha böyle bir felakette karşılaşmaz Türk halkı, Türk milleti. İnşallah tek dileğimiz bu. Bunu da söylemek istiyorum. 2 ay aradan sonra bir YouTube videosu yüklüyorum. Peki ben neler yapıyorum, neler ediyorum? Arkadaşlar bir tane araç alsat kanalı açtım. Araçlarını satmak isteyen arkadaşların araçlarını tanıtarak YouTube'da satıyoruz. Bu kanalıma da abone olup bana destek vermeyi unutmayın. Araçlarını satmak isteyen arkadaşlar da o kanala gidip videoları izleyip nasıl yaptığımızı, nasıl ettiğimizi görüp bize ulaşabilirler. Sağ üst taraftan çıkacak kartlardan YouTube kanalıma ya da açıklama kısmındaki kanaldan ulaşabilirler. Ekstra ne yapıyorum? Şu an arabanın içindeyim. Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Bu arabayı zaten satıyorum. Orada videosunu çektim. İzlemek isteyenler dediğim gibi gidip görebilir. İkinci olarak arkadaşlar shorts videoları atıyorum. Biliyorsunuz bayağı shorts videoları yükleniyorum şu dönem. Uzun videolarda istiyorsunuz, uzun videoları da atmaya devam edeceğim. Merak etmeyin. Tekrardan eskisi gibi sizlere içerik üreteceğim arkadaşlar. Neyse bugün ne yapacağız ona geçelim. Arkadaşlar bugün abimin çocuğunu kaçırmaya gidiyoruz. Biliyorsunuz Muhammed abim büyük küçük orta videoları, kışkırtma videoları çekerken gördüğünüz bir insandı. Büyük, orta, küçük.
Gel.
Gelsin.
Nerede amına koyayım, adam yok.
Ay.
İsmet abi.
Oğlum bu ne lan?
Böyle kafa 25 lira bir
Onun çocuğu oldu. Eski videolardan bilenler bilir. Şimdi onun çocuğunu kaçırmaya gideceğiz. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Hazırsanız videomuza geçelim. Çıktım gidiyorum. Abi var ya bak her gün Instagram'a şöyle hikaye atıyorum. Direksiyon hikayesi çekiyorum. Millet bana laf ediyor. Yemin ediyorum ya. Abi niye Instagram'a direksiyon hikayesi atıyorsun diye. Arkadaşlar geldik. Yeni telefon kabım nasıl ama çok iyi değil mi? Araba da böyle dışarıdan çok güzel görünüyor ya. Baksana. Yeğenim.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
Ne yapıyorsun sen yeğenim? Telefonu aldın şimdi ne yapıyorsun? Kocaman olmuşsun sen. Senin tatlılığına bak. Bugün babana şaka yapacağız seninle birlikte. Tamam mı? Evet bugün ne yapacağız biliyor musun yeğenim? Yeğenim bugün ne yapacağız biliyor musun? Bugün babana sen kaçırıldığın şakası yapacağız. Like atın de. Abone olun de. <laughs> Nasıl da hoşuna gidiyor? Gezeceğiz gezeceğiz. Az sonra çıkacağız. Yenge. Asya nereye gidiyorsun? Kaçma. Kaçma kız. Kaçma kız. Yenge biz şimdi Asya ile ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacaksınız abi?
Asya'yı alacağım, gezdireceğim, tozduracağım, dolaşacağız, edeceğiz. Sen akşam ben getireceğim Asya'yı gene yerine. Telefonum geldi elime verdi ya. Ben Asya'yı getireceğim geri senin yanına. Sen de geldiğimde abime telefon açacaksın abim işteyken diyeceksin ki Asya dışarıda oyun parkındayken kaybettim, bulamıyorum. Birazcık <laughs> bayağı bir sinirlenir bence yenge.
Sinirlenmez mi yani?
Bayağı bayağı bir sinirlenir ama.
Bence de bayağı bir şey olur yani.
Telaşlı ne bileyim. Kız sinirlenir bizi arada dövmesin de.
Yok ya, öyle bir şey, öyle bir durumda direkt zaten Asya'nın şey olduğunu söylerim de.
Tamam amcayla git, geliyorum.
Gel yeğenim gel. Yeğenim gel. Hadi gel. Gel gel kaçma. <laughs> Gel hadi gel gidiyoruz. Evet, yeğenimin kapısını da açtım. Aslan yeğenim buyur. Buyur yeğenim, buyur yeğenim. Ay.
Tövbe tövbe kanka, bir şey var mı?
Lan o kadar akıllı bir çocuk ki var ya, buyur diyorum arabaya bineceğini biliyor ya. Çok zeki ya. Hadi tırman yeğenim. Yaparsın sen.
Ya Resulallah, sen bunların ocağına ateşlerin en büyüklerini ver ya Resulallah. Resulallah, millet olarak bizi canımızdan bezdirdiler. Her taşın altından, her kutunun altından, her ağacın üstünden çıkarak devlet güçlerimize iç ve dış rezil kepaze ettiler bizi ülkelere.
Allah'ım şunun tipine bak ne kadar güzel ya. Evet. Asya için bu videoya güzel bir like bekliyorum. Like atsınlar mı yeğenim? Bir tane öpücük şuradan alabilir miyim? Bir tane öpücük alabilir miyim? Bir tane öpücük alabilir miyim? Alamaz mıyım? Evet, şimdi nereye gidiyoruz? Yenge nereye gidelim? Bir parka gidelim değil mi?
Evet.
Köpüşler çekilin köpüşler. Yeğenimle birlikte araba sürüyoruz. Yeğenim tut direksiyonları. Direksiyonu tut. Oo tutuyor oğlum, var ya bu kız var ya o kadar zeki ki. Yasin abiniz size kurban olsun. Gidelim bir parka, azıcık bir şey yeğenimizi eğlendirelim. Ondan sonra abimi FaceTime'le arayacağım. Geziyoruz falan filan diyeceğim arkadaşlar. Tozuyoruz dolaşıyoruz diyeceğim. Aradan bir saat geçtikten sonra da abi talihsiz bir olay oldu. Asya kayboldu, bulamıyoruz diyeceğim. Allah zaten öyle bir muhabbeti kimseye yaşatmasın. Biz zaten şaka yapıyoruz, makara yapıyoruz. Çok uzun zamandır böyle bir şey planlıyordum, düşünüyordum. Yapmaya aslında <laughs> demiyordu arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyordum. Bari kanala güzel bir başlangıç açısından böyle bir şey yapalım dedik. Hadi her neyse geçelim. Evet, parka geldik. Eğlenmeye hazır mısın? Tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs yapacağız, gel. Yeni yeni insanlarla tanışmaya hazır mısın? Salıncakta sallayayım mı seni yeğenim? Biraz sonra babasını arayıp diyeceğiz ki Asya bizi de dışarıya çıkardık. Babası da umarım mutlu olacak dışarıda gördüğü için, eğlendirdiğimiz için ama finalde biraz hüzünlü <laughs> şeyler olabilir ya da dayak da yiyebilirim artık, yapacak bir şey yok. Asya, oradan yukarıya doğru tırman, 500 lira para. Aha, 500 lirayı duyunca. Aslan hadi çıkacağım, önüne bak önüne. Hadi. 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 Ayaklarınla tırman hadi. Hadi savaş. Hadi. Hadi yeğenim.
Arkadaşlar şimdi Muhammed abimi FaceTime'le arayacağım. Abimi diyeceğim ki Asya'yı dışarıya gezmeye çıkardım, haberin olsun Muhammed abi diye. Abimi arıyoruz. Abime haber vermek için arıyoruz. Bu arada sabahtan beri gezdiriyorum Asya'yı. Ama bir şey olmaz. Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun abi, nasılsın?
Efendim? İyi kardeşim. Ne yapayım, işim var işte, bir yere gidiyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyi abi, biz Asya yengem falan filan çıktık dışarıya. Ben parkta gezdiriyorum Asya'yı, öyle haberin olsun.
Tamam.
Asya burada bak.
Dikkat edin.
Ha?
Kızım ne yapıyorsun?
Bak yeğenim burada bak.
Kızım ne yapıyorsun? İyiyim ben seni.
İşinin yanağına bak abi, çok tatlı.
Sen amcayla gezecek misin?
Geziyor geziyor. Var mı abi biz senin arzun? Haber vereyim diye aradım.
Yok, dikkat edin tamam.
Tamam abicim. Hadi öpüyorum, görüşürüz.
Hadi görüşürüz, eyvallah.
Şimdi yenge her şey tamam. Asya'yı gezdirdik, tozdurduk, dolaştırdık, eğlendirdik, şimdi tipe bak. Şimdi abime de haber verdik. Aradan bir yarım saat geçsin, bir saat geçsin. Biz eve geçelim. Kamerayı kurup başlayalım. Ne dersin?
Tamam evet.
Hadi geçelim. Şuna bakın, şuna bakın. Mis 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 mis. Dokunma lan kamerama. Dokunma lan kamerama. İyi de dokunma lan kamerama. Ne dokunuyorsun lan kamerama? <laughs> Tamam, neşen yerine geldiyse babanı arayalım, kışkırtma yapalım. Dokunma kamerama.
Efendim hayatım. Efendim.
Aşkım.
Neye gülüyorum şöyle? Hayırdır, ne oldu?
Çok kötü bir şey oldu diyorum. Asya'yı gezdirirken Asya kayboldu.
Asya'yı gezdirirken düştü mü? Nasıl kayboldu?
Kayboldu işte, yok. Bulamıyoruz. Aradık bulamıyoruz.
Nasıl aradık bulamıyoruz? Nerede kayboldu?
Bulamıyoruz.
Abi parka gitmiştik ya abi.
Ha, tamam.
Orada işte bilmiyorum, sabahtan beri arıyoruz bulamıyoruz. Polise gittik, polis diyor 24 saat geçmeden bir şey yapamam falan.
Ne diyorsunuz oğlum siz ya? Manyak mısınız? Oğlum ufacık çocuğa sahip çıkamıyorsunuz mu? Manyak mısınız siz ya? Oğlum siz beni çıldırtacaksınız ya. Tamam kapat, geliyorum 10 dakikaya.
Sıkıntı büyük başladı. Abim geliyor. Şimdi yenge Asiye arkaya odaya artık bir yere, bilmiyorum, komşuya bir yere bırakmamız lazım. İkimiz de burada hüngür hüngür ağlayarak bekleyeceğiz. Bakalım ne olacak. Kamerayı yerleştiriyorum. Başlayalım.
Hayırdır lan, ne oldu?
Abi sıkıntı oldu ya.
Ne sıkıntısı ya? Yengen nerede?
Yengem çocuğu arıyor dışarıda, Samet'le birlikte.
Nasıl çocuğu arıyor?
Vallahi billahi bakıyorlar ediyorlar, ben ne yapacağım ne edeceğimi şaşırdım, geldim oturdum, sabahtan beri bakıyoruz. Yok, ortada kimse yok.
Oğlum sen ciddi misin? Şaka falan mı yapıyorsun lan? 1,5 yaşındaki kıza sahip çıkamadınız mı cidden?
Abi vallahi sahip çıktık. Niye sahip çıkamayacağız? Eğleniyorduk, birden gözümüzün ortasından kayboldu. Anlamadık biz de. İnşallah bulacağız.
Oğlum kızımı bir kere aldın götürdün, kaybettin ya, manyak mısın lan sen? Gerizekalı mısın oğlum, nerede lan kızım?
Abi vallahi abi vallahi billahi gelecek ya. Dur ya.
Sen neredesin ya?
Dur ya, dur ya.
Ya oğlum biliyordum ya, şaka ya.
Bak. Bak bak.
Ya kızım.
Bak
Kaçırdılar dedi amca. Şaka yaptık diyor.
Şaka yaptım ama bak burada.
He?
Bak like atın diyor.
Like mı atsınlar?
Hem Asya'yı eğlendirdik hem de izleyicileri eğlendirdik. Biraz Muhammed abi korkuttuk ama olsun arkadaşlar, güzel bir video oldu. Umarım siz de beğenip eğlenmişsinizdir. Araba kanalımı da bak el sallıyor. Araba kanalımı da arkadaşlar şu sağ üstten çıkacak bir yerden takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın, bay bay.